Ne ile gösteriliyor? Hareke ile, harfle, hazifle. Böyle gösterilir i'rab. Şimdi hareke 3. Zamme, fethe, kesre. Harf 4. Vav, ya, elif, nun. Hazif 3. Hasfül hareke, hasfül ahir, hasfül nun. Hepsi ne etti? 10. İrab 10'dur. Bu 10'u yerleştirdiğimiz yerler, murebun nevileri kaç dediktir?
9.
9. Niçin? Çünkü bir mureb kelimenin irabi ya halis harekeyle olur <coughs>
Yani
ya halis harf ile olur. Bunlar ikisi isme has. Ya hareke maal hazif ya harf mazif olur. Bunlar da fiile has. Hepsini izah ediyor. Halis harekeyle olanlar ne dedi? Ya irabi tam olur. Ne demek? Üç hali, üç ayrı harekeyle gösterilir. Rafi hali neyle gösteriliyor?
Zamme.
Zamme ile. Nesip hali neyle gösteriliyor?
Fetha.
Fetha ile. Cer hali neyle gösteriliyor?
Kesre.
Esre ile. Halis hareke bu. Buna böyle irab alanlar iki tür kelimelerdir. Bir, müfred-i munsarif. İki, cem-i mükesser-i munsarif. Ne demek? Müfred-i munsarif, çer ve tenvin kabul eden kelime. Munsarif demek o. Çer kabul ediyor, tenvin de kabul ediyor.
Hem de fert tek olacak.
Efendim?
Hem de müfred olacak. Tek tek olacak.
Tabii müfred. Müfred-i munsarif zaten diyor ya. Bir de cem-i mükesser-i munsarif. O da bir cemidir ki müfredinin kalıbı cemide değişiyor.
Bozularak. Kırılıyor.
Mesela Nasırun, Nasırani, Nasırune değişmedi. Nussarun değişti. İşte onun için mükesser bu. Bunların irabi nedir? Tam. Ne demek? Refi hali ötre ile gösterilir. Nesip hali fetha ile gösterilir. Cer hali kesre ile gösterilir.
Kesre.
Böyle irab alanlar. Şimdi bunlar ya da irabi nakıs olur. Şimdi geldik oraya. Ve imma nakısül irabi. Ya da halis hareke ile irab alanlar irabi ne olur? Nakıs olur. Ve huve ala kısmeyn. O da ikiye ayrılır. Kısmın bir kısmı ref'uhu ref'i bir zammeti zamme ile ve nasbuhu ve cerruhu nasb hali cer hali bir fethati fetha ile olur. Oldu noksan.
Pekala ve zâlike böyle i'rab alanlar gayrül munsarifi gayrimunsariflerdir. Gayrimunsarif i'rab bahsinde çok şeyde izharda çok geniş anlatıldı. Çer ve tenvin kabul etmeyen. Kendisinde iki alamet bulunan kelime nedir? Gayrimunsariftir. Ne demek? Çer ve tenvin kabul etmez. Pekala çer hali ne oluyor? Üstünle gösterilir. Bakalım şimdi. Câena Ahmedu aleyhisselam ve seddekna Ahmede aleyhisselam ve amenna bi Ahmede aleyhisselam. Câena bize geldi. Kim geldi? Ahmedu aleyhisselam. Ahmet aleyhisselam geldi. Câe fiil, na mef'ul. Ahmet'u ne oldu? Fail. Fiile mef'ul zemiri bitişirse fail sonraya kalır. Onun için fail kaldı sonraya. Şimdi Ahmet'u fail olduğu için merfu.
Evet.
Ref hali ne ile gösterildi?
Zammeyle.
Zamme ile. Tamam. Ve saddekna, tasdik ettik biz kimi? Ahmet aleyhisselam. Saddekna fiil fail. O na faildir. Nahnu şeyindedir. Ahmet'e nasıl oldu? Saddekna'nın mef'ulu.
Mef'ul.
Nesb hali ne ile gösterildi?
Fethe.
Fetha ile. Ve amenna bi Ahmet aleyhisselam. Ve amenna biz iman ettik kime? Bi Ahmet aleyhisselam. Şimdi burada amenna fiil fail, ba harfi cer, Ahmet'e gayrimusarif cer etti onu. Cerri neyle gösterildi?
Fetih.
Fetha ile. Gayrimusariflerin şeyi bu. Tenvin almaz, cer da almaz. Tamam?
Evet.
Bir kısmı bu.
Aslında hocam ikisi de isim. Neden o Resul şey yapıyor da Ahmet almıyor? Arap böyle kullanmış he?
Şimdi sallallahu aleyhi ve sellemin birçok isimleri var. Bir tanesi de Ahmet'tir. Bir şey söyleyeyim size. Mustafa ismini peygambere kim verdi?
Mustafa seçilmiş demek zaten hocam. Değil mi?
O ismi ilk kullanan kim?
Allahu yastafi minel melâiketi rusulen minen nas o.
Ben merak ettim, bilmiyorum.
Bir ayet okudun hocam.
Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz.
Sahabe zamanında kullanılmıyordu belki bu şey.
Muhammed ismi tamam. Muhammed ismi verildiği tamam, o biliniyor. Mustafa ismi kim tarafından verildi?
Ayette sanki hocam bir okur musun demek ki okuduğun yere?
O
Mustafa diye geçiyor sanki. Mustafa.
He, şey, yani melekler seçilmiştir diyor ya. Allahu yastafi minel melâiketi rusulen ve minen nas. Allahu yastafi.
Orada seçilmiş Mustafa o manada mı geliyor?
İstafa.
Evet.
Ama işte onu böyle şeyde yok.
Peygamberimizle ilgili direkt.
Bizzat Cenab-ı Hak tarafından verilmiş.
Arapçalarda pek yok.
Üstadım.
Öteki isimler var. Mesela Ahmet var, Mahmud var.
Şeyde hocam internette baktı arkadaş cevabı bak.
İnternetten baktım ben, bizzat Cenab-ı Hak tarafından verilmiş ilk defa.
İşte o
Efendim?
Cenab-ı Hak vermiş Mustafa ismini ilk defa onda. Daha öncesinde yok yani.
Allah vermiş diyor. Daha evvel hiç verilmemiş bir yere.
Daha önce verilmemiş.
Evet.
Allah vermiş.
Öyle mi?
Hocamın şeyine uygun o ayetin de şeyine.
Tamam.
İnternetteki cevap böyle.
O zaman Allah vermişse Kur'an'da yok, şeyde hadis-i şeriflerde var. Hadis-i kutsiyle.
Hadis-i Kutsi'de belki var.
Evet.
Neyse. Şimdi Ahmet kelimesi Resulullah'ın bir ismidir.
Özel isim.
Evet.
Özel isim.
Gayrimusariftir.
Ayrıca özel ya, özel isim.
Alemiyet var, vezni fiil var. Ahmet'e, Ekrem'e gibi.
Evet.
Onu iki sebepten dolayı gayrimusarif oldu. Ne demek? Cer kabul etmez.
Bir özel isim olması.
Tenvin de kabul etmez.
Bunlar
Bunu alın
Özel isim olması.
özel, hocam bunlar özel isim ya, özel isim olarak
geçin.
Özel isim bir de fiil vezninde olması.
bunlar.
Özel isim ve fiil vezninde olması.
Evet. Pekala ve kısmın diğer kısmı, İrab-ı nakıs olan ikinci kısmı, ref'uhu bil zammeti. Ref'i zamme iledir ve nesbuhu ve cerruhu bil kesreti. Nasip ve cer hali ne iledir?
Neyse.
Esre iledir.
Mesela.
Ve zâlike böyle irab alanlar cem'ul müennesi salimu, cem müennesi salimlerdir. Cem müennesi salim hangi kelimedir?
Sonuna
E at
Ha,
Müennes desin.
eklenen kelime.
kelime eklenen.
Elif T.
Mucize,
Açık T.
Evet.
Kelimeye ekleniyorsa ona cem müennes derler. Cem müennes salim, müslimat gibi.
Müslüman.
Nahvu ne gibi? Câena mucizatun ve saddakna mucizatin ve amenna bi mucizatin. Câena bize geldi. Ne geldi? Mucizatun, mucizeler geldi. Şimdi mucize cem müennesi salimdir. Câenin failidir. Ref hali neyle gösterildi? Zamme ile. Mucizatun. Ve saddakna. Tasdik ettik biz neyi? Mucizatin, mucizeleri. Saddakna fiil fail. Mucizatin ne oldu burada?
Mef'ul.
Mef'ul. Mef'ulün hakkı neydi?
Ama nas faili değil, cer.
Kelime fetha olacaktı.
Üstü. Efendim ancak cem müennesi salim olduğu için nesb hali neyle gösterildi?
İki kısım.
Kesre.
Esre ile.
Hı.
Mucizati. Ve amenna bi mucizatin. Biz mucizelere inandık.
Oraya yazmış.
Amenna fiil fail, ba harfi cer. Mucizatin gene cem müennesi salim cer etti onu. Cer hali neyle gösterildi?
Kesri.
Esre ile.
Esri.
Böylece hareke ile irab alan kelimeleri gördük. 3 tane.
Müfred-i musarrif, cem-i mükesser musarrif 1. Gayri musarrif 2. Cem muannesi salim 3. Bunlar ne ile irab alıyor? Hareke ile. Ve müfred-i musarrif ile cem-i mükesser musarrifin irabi tam, gayri musarrif ile cem muannesi salimin irabi nakis.
Böyle ikisi nakıs. Nakıs.
Şimdi halis hareke ile irab alanlar bunlar. Gidiyoruz biraz daha.
Ahmet
Ve thani ikincisi halis harf ile irab alanlar. Yukarıda 4 tane yaptı.
Hmm.
Halis hareke, halis harf, hareke manazif, huruf manazif. Şimdi ikincisi halis harf ile irab alanlar imma tamul irabi. Bu da gene kısımlara ayrılıyor. Ya irabi tam olur. Ve huve nedir o? Ey yekûne ref'uhu bil vavi. Ref'ali vav. Ve nesbuhu bil elifi. Nesb hali elif. Ve cerruhu bil ya'i. Cer hali ya ile olur. Refi hali vav. Nesb hali elif. Cer hali ya.
Hmm.
Ve zâlike böyle irab alanlar el esmâ'u sittetül mu'telletu. Esma-i sitte-i mu'telle.
Altı
İlletlenmiş isim.
Ebu, Ebu,
6 isim. Hem el muzafetu ila gayri ya il mütekellimi. Mütekellim yasının gayrisine de muzaf olacak. Mütekellim yasına muzaf olunca irabi takdiri oluyor. Daha ne olacak? Mufredeten. Mufred de olacak. Tesniye cemi de olmayacak. Daha mükebbereten ism-i tesir sigasında da olmayacak.
Olmayacak.
Nusayru ism-i tesir sigası oydu. Demek ki kaç tane şartı var? İsma-i Sitte-i Mu'telle illetlenmiş 6 isim. Müfred olacak. İsm-i tesir sigasında olmayacak.
Muzaf olacak.
Mütekellim yasının gayrisine de muzaf olacak. Mütekellim yasına muzaf olursa değişir. Ve hiye bunlar ebuhu 1 ve ehuhu 2 ve hemuha 3 ve fuhu 4, henuhu 4, fuhu 5, zümalin 6. Ha bu kelimelerdir. Bunların ref hali vav, nesb hali elif, cer hali ya. Nehvene gibi. Câena Ebul Kasım aleyhisselam. Ve saddakna Ebel Kasım aleyhisselam. Ve amenna bi Ebil Kasım aleyhisselam.
Ye.
Câe keleyna bize kim? Ebul Kasım'ı, Kasım'ın babası geldi. Câe fiil, nun mef'ul. Ebu onun nasıl oldu? Faili. El Kasimiye muzaf oldu. Mutlaka bir kelimeye muzaf olacak. Ama mütekellim yası olmayacak. İşte o. Şimdi Câe'nin faili olduğu için ref hali ne iledir?
Vav.
Vav.
O
Buradaki vav ref halini gösteriyor. Ve saddekna tasdik ettik biz kimi? Ebel Kasım aleyhisselam. Saddekna fiil fail. Eba nasıl oldu?
Mef'ul.
Mef'ulu. Nesb hali neyle gösterildi?
Elif.
Elif ile. O da El Kasimiye muzaf oldu. Ve amenna bi Ebil Kasimi. Burada da amenna fiil fail. Ba harfi cer ebiyi cerretti. Cer hali neyledir?
Yani.
Ya iledir. Tamam.
Evet.
Kalsın burada.
Kalsın hocam. Biraz pekiştirmek lazım.
Kalsın, bunları iyi yapın. Bunlar çok önemlidir. Şimdi muhtel muğrab kelimelerinin kaç tanesini okuduk? 4 tane oldu. Mufred-i